Evet sevgili arkadaşlar, bulmacalarımıza, çizimlerimize, şekillerimize devam ediyoruz. Sizce burada ne yazıyor? Hangi şeklimiz var? Bir balık değil mi? Evet, iki gözü var. Dudakları, yüzgeçleri ve kuyruğu. Acaba ne yazıyor? Hangi dilde fark ettiniz mi? Bu Arapça yazı. Süslü yazımız çocukça hat yazısı. Bakın, çevirelim. Kuyruğunda Allah yazıyor. Nasıl mı? Gösterelim mi? Elif, Lam, Lam ve H harfi. Burada da aynı zamanda küçük bir Allah yazıyor. Çevirelim. Yüzgecinde Allah. Tekrar ağız kısmında Allah. Burası Elif, aynı zamanda yüzgeci, iki dudağı. Evet, bedeninde de Allah yazıyor. Elif, Lam, Lam ve H harfi. Nasıl? Bizim çok hoşumuza gitti ya sizin? Siz de ilginç şeyler çizip üzerine bulmaca yapabilirsiniz. Bizim gibi Arapça yazılar, Türkçe yazılar yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.